Meydan Kültür T V'ye Hasan Cücük'le Ters Köşe'ye hoş geldiniz. Hasan abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili Yavuz. Hayırlı Ramazanlar.
Teşekkürler sana da. Bugün ne konuşacağız? Bugün Nihat Özdemir, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı istifa etti. Ani bir karar gibi gözüküyor tabii dışarıdan bakanlar için. Ve federasyonda bir anda neler olacağı, yerine kimin geleceği konuşulmaya başlandı. Tabii bu arada futbol çalkantılı bir dönemden geçiyor. İşte hakemlerin geçen haftalarda yaptığı istifalar vesaire, onlar da gündeme gelmişti. Ne oluyor Futbol Federasyonu'nda şu anda? Bunu konuşacağız. Bununla birlikte özellikle son yirmi yılda, yani AK Parti hükümetleri döneminde futbol, Futbol Federasyonu, hükümetin futbola müdahaleleri, bunları konuşacağız. İstersen son olayla başlayalım. Nihat Özdemir neden istifa etti? Yerine kim gelecek? Neler oluyor?
Nihat Özdemir'in görev süresinin daha bitmesine on dört ay vardı. Önümüzdeki yılın Haziran ayında görev süresi dolacaktı dört yıllık ama çok ani bir kararla, beklenmedik bir kararla istifa etti. İstifanın gerekçelerini de satır aralarında Posta Gazetesi'ne verdiği bir röportajda söyledi. Artık dayanılmayacak bir noktaya geldi dedi. İçeride başka, dışarıda başka konuşuyorlar dedi. İstifamın gerekçesini herkes Fenerbahçe ve Galatasaray başkanlarına bağlıyorlar ama asıl sorun Göksel Gümüşdağ dedi. Onun istediklerini yapmadığım için, direndiğim için dedi. Bu istifaya giden süreci Nihat Özdemir açıklamış oldu. Aslında baktığımız zaman Nihat Özdemir yakın dairenin içerisinde bulunan bir isim. İşte Türkiye'de beş müteahhitin arasında olan, devletten en fazla ihale alan isimlerin başında geliyor. Geçmişte de Fenerbahçe yöneticiliği yapmıştı. Futbolun içerisinde yöneticilik var ama asıl mesleği dediğim gibi müteahhitlik. Yani bir spor adamı olarak Nihat Özdemir'i nitelendirmek mümkün değil. Göksel Gümüşdağ Başakşehir Kulübü'nün başkanı ve Emine Erdoğan'ın yeğeni, akrabası. Bir anlamda AK Parti'nin, daha doğrusu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın futbolu dizayn etmek için kullandığı isimlerin başında geliyor. Demek ki artık Nihat Özdemir ile Göksel Gümüşdağ nasıl bir tekliflerle geldiğini, nasıl bir isteklerle geldiğini bilmiyoruz. Bunu Nihat Özdemir'in kamuoyuna bir açıklama borcu var. Nelere direnmiş özellikle? Bunu çünkü bilinmesi gerekiyor. Bu açıklamayla aslında kendini de şaibe altında bırakmış oluyor. Göksel Gümüşdağ geldiği teklifler ne denli zorsa artık Nihat Özdemir gibi halkanın içinde olan bir isim bile artık dayanamayıp istifa etmiş. Bu acı bir durum, trajedik bir durum. Türk futbolunun içine düştüğü durumu gösteriyor. Çünkü federasyon dediğimiz Futbol Federasyonu futbolun tepesinde bulunan kurumdur. Bütün kulüplere aynı mesafede olması gerekir. Tartışmaların dışında olması gerekir. Ancak maalesef Türkiye'de futbol siyasetle iç içe olduğu zaman, futbol kulüpler, kulüpler de zaten siyasetin bir parçası olduğu zaman hep tartışılmaya devam ediyor. Nihat Özdemir'in işin doğrusu federasyon başkanlığına seçilmesi baştan hataydı. Böyle bir ismin gelmesi, hem Fenerbahçe yöneticisi olarak geçmişte Fenerbahçe ile çok adının anılması, daha sonra saraya yakın olması Nihat Özdemir için bir eksiklikti, hataydı. Ancak şunu da göz ardı etmemek gerekir ki aslında baktığımız zaman Nihat Özdemir gibi bu kadar yakın birisi bile bu baskıları kaldıramıyorsa herhalde gelecek kişinin, daha doğrusu yeni federasyon başkanı tamamen baskılara boyun eğecek birisi olacağını şimdiden söylemek mümkün.
Nihat Özdemir bunu açıklamadı ama yani ne gibi baskılar olabilir? Şöyle bir tarihe uzansak hükümet futbola neler yaptı, neler yapmaya çalıştı daha doğrusu, ne gibi müdahalelerde bulunmaya çalıştı ve futbol neden önemli iktidar açısından?
İktidarın, şu anki mevcut iktidarın en büyük şeyi bütün alanları kontrol altına almak. Yani futbolda özellikle seyircilerden dolayı, seyirci baskısından dolayı önemli bir şey. Örnek olarak geçmişte yaşananlar nedir? Galatasaray'ın stadının devlet tarafından yaptırılması ve stadın açılışında o güne geri dönersek Erdoğan seyirciler tarafından yuhlanmıştı. Çünkü Erdoğan Bayraktar o zamanın İmar ve İskan Bakanı'nın konuşmasına Galatasaray taraftarları tepki göstermişti. Yani stadın onlara bir hediye, hibe gibi Cumhurbaşkanı, Başbakan tarafından, o zaman dönemin Başbakan tarafından bir hediye, bir hibe gibi anlatılması taraftarın tepkisini çekmişti. Taraftar kitlesi olarak üç büyükleri kontrol altına alma düşüncesi vardı. Yine Gezi olayları sırasında çarşı grubunun muhalif kanatta Gezi'de, gezicilerin yanında yer almasında yine çarşıyı da darbeden yargılanmıştı. Yani böyle absürt bir durum var. Futbol neden önemli? Çünkü Türkiye'de iki şey vardır. Bir siyaset ve bir de takım tutma. Yani ikisi de çok değişmiyor. Kulüpleri statlar yaparak taraftar kitlesini iktidar kendine doğru yönlendiriyor. Bunu yaparken de elbette Anadolu kulüplerine çok ciddi yatırımlar yaptı. İstanbul kulüplerinde bunu çok istediği gibi elde edemedi. Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'ta. Bunu da federasyon başkanları aracılığıyla yapıyordu. Nedir? İşte kulüplerin transfer limitlerinin ayarlanması. Artı yayın gelirlerinin düşmesinden dolayı kulüplerin bankalara borçlarının artması bir nevi kulüpleri de iktidara bağımlı hale getiriyor. Başkanlar da ister istemez iktidarın suyuna gitmek zorunda kalıyorlar. Bugün kulüplerin üç büyüklere baktığımız zaman on beş on altı milyar T L'lik borcu var. Kamuya borcu var. İstediği zaman belki önümüzdeki haftalarda bu yeni spor yasasında konuşacağız. Bu kadar borçlu kulüpleri de çok rahat bir şekilde yasa geçtiği zaman e, kayyum atayıp devletin kontrolüne de geçmiş olacak. Bir anlamda her alanı kontrol etmek isteyen iktidar bundan doğal olarak da futbolda e, dışarıda bırakmıyordu.
Peki biraz tarihine gidelim. Yani son yirmi yılda Futbol Federasyonu başkanları kimlerdi, neler yaptılar ve Futbol Federasyonu az önce söyledin futbola hakim bir konum. Yani bütün futbolu yöneten aslında arka planda bir makam orası. Bir şöyle bir hızlıca son yirmi yılda Futbol Federasyonu başkanlarını ve icraatlarını dinlesek.
Futbol Federasyonu doksanlı yıllarda özerk yapıya ulaştı. Yani tamamen seçimle geliyordu. Eskiden daha önce atamayla geliyordu federasyon başkanları. Yani efsane başkanlarımız var mıydı? Geçmişte vardı işte. Şenes Erzik örneğini veriyoruz. bin dokuz yüz seksen dokuzda geldikten sonra sekiz yıl görevde kaldı ve Türk futboluna çok ciddi bir ivme kattı. Daha sonra da işte UEFA As Başkanlığı görevine geldi. Erdoğan iki binli yıllarda iktidara geldiği zaman Futbol Federasyonu'nun başkanlık koltuğunda Haluk Ulusoy oturuyordu. doksan yedide seçilmişti ve Haluk Ulusoy bütün tartışmalara rağmen iyi bir başkan olduğunu bugün net bir şekilde görüyoruz. Çünkü siyasetin emrine girmedi Haluk Ulusoy. iki bin dört yılında Levent Bıçakçı geldi kısa bir süreliğine. Tekrar iki bin altı yılında Haluk Ulusoy başkanlığa seçildi ve Futbol Federasyonu yine siyasetin dışında kalmaya devam etti. Yani Levent Bıçakçı da daha önce U E F A'da görev almış, hakikaten futbol insanı diyeceğimiz bir isimdi. Erdoğan'ın Futbol Federasyonu'na ilk müdahalesi Şubat iki bin sekiz yılında çok yakın arkadaş olan Hasan Doğan'ın federasyon başkanlığına seçilmesiyle başladı. Aslında o tarihten itibaren de tamamen iktidarla aynı mesafede olan, aynı dünya görüşüne sahip olan bir federasyon başkanı oldu. Planları bozan ne oldu? Temmuz ayında, beş Temmuz'da Hasan Doğan'ın kalp krizinden vefat etmesi oldu. Ardından Hasan Doğan'ın vefatıyla Mahmut Özgener geldi. Uzun yıllar Altay Kulübü'nün başkanlığını da yapmıştı. Yine futbolun, sporun içerisinde olan bir isimdi ve dünya görüşü olarak da AK Partililer uzak bulunuyordu. Mahmut Özgener döneminde de futbola çok fazla müdahale edilmedi. Mesela tabuları yıkan bir açıklama yaptı. Kendisinin ve Merkez Hakem Komitesi Başkanı Oğuz Sarvan'ın hangi takımı tuttuğunu açıkladı. Genelde bizde böyle federasyon başkanları bu konularda çok renk vermezler. Rahatlıkla bunu açıkladıktan sonra Mahmut Özgener'den sonra Erdoğan Mehmet Ali Aydınlar'ı Futbol Federasyonu Başkanlığı'na getirdi. Çünkü Mehmet Ali Aydınlar'ı getirdi diyoruz. Aynı Mehmet Ali Aydınlar daha önce Fenerbahçe Başkanlığı için Aziz Yıldırım'ın karşısına çıkmıştı. Kongreyi hatırlarsak Bilal Erdoğan gidip oy kullanmıştı. Bir gövde gösterisine dönüşmüştü ve Fenerbahçe taraftarı o gün Aziz Yıldırım'dan yana tavrını koymuştu. Mehmet Ali Aydınlar yirmi dokuz Haziran iki bin on birde göreve geldi. <laughs> Talihsiz bir şekilde göreve geldiğinin dördüncü günde şike operasyonu patladı ve Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'ın da adının geçtiği meşhur o şike soruşturması operasyonu başlamış oldu. Aziz Yıldırım gözaltına alındı. Aslında Mehmet Ali Aydınlar'la Erdoğan orada ters düştüler. Çünkü Mehmet Ali Aydınlar şikecilerin cezalandırılmasını istiyordu. Şikeye karışan kulüplerin net bir şekilde küme düşürülmesini istiyordu. Erdoğan da tam tersiydi. Çünkü Fenerbahçe'nin veya Beşiktaş'ın ikisinin de adı geçiyordu şikede. Diğer takımlar da vardı. Bu takımların lig düşürülmesi demek tamamen iktidarın hedef haline gelmesi demekti. Kişiye özel bir yasa hazırlandı. Dönemin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, hatırlarsanız o imza atarken içime sinmedi diyerek o spor yasasını imzalayıp bir anlamda şike sürecinin önünü kesmişti. Mehmet Ali Aydınlar da gelen tepkilere çok fazla dayanamadı. Bir yıl doldurmadan görevinden istifa etti. Şubat iki bin on ikide göreve Yıldırım Demirören geldi. iki bin dört iki bin on iki arasında Beşiktaş başkanlığını yapan Yıldırım Demirören Beşiktaş'ta hakikaten enkaz bırakmıştı. Yani Beşiktaş'ın bir şampiyonluğu vardı, bir lig kupası vardı ama Beşiktaş genel anlamda Yıldırım Demirören döneminde ekonomik olarak dibe vurmuştu. Beşiktaşlar sevindi ama bu sefer Türk futbolu sıkıntıya düştü ve Yıldırım Demirören aynı zamanda bir medya patronuydu. O dönemde Demirören grubunda Milliyet, Vatan gazeteleri vardı. Daha sonra Yıldırım Demirören'in son başkanı döneminde Doğan medyasında alarak Türkiye'nin en büyük medya patronu, aynı zamanda Futbol Federasyonu Başkanı oldu. Dolayısıyla medyanın hiç eleştirmediği, federasyonun yanlışlarını hiç dile getirmediği bir isimdi. Diğer taraftan da zaten Erdoğan'la ilişkileri çok iyiydi Demirören grubunun. Çünkü medya bir anlamda Erdoğan'ın hizmetine vermişlerdi. Yani futbolda Olmayacak olaylar oldu. Nedir? Spor Toto, iddia ve Mislikomu, yani bahisleri ihale açtı ve ihaleyi kazanan da Demirören grubu oldu. Federasyon başkanının aile şirketi federasyonun açtığı bir ihaleyi kazandı ve ihaleyi kazandıktan birkaç gün sonra da Yıldırım Demirören ben dedi artık etik olarak görevime devam etmem doğru olmaz diyerek federasyon başkanlığından istifa etti. Aslında çok absürt bir durumdu. Normal şartlarda federasyon başkanı kendi aile şirketi federasyonun bir ihalesine katılacaksa daha önceden başkanlıktan istifa etmesi gerekiyordu. Demirören sonrası da dediğim gibi Erdoğan'ın en yakında olan beş müteahhitten biri olan Nihat Özdemir federasyon başkanlığına seçildi. Özdemir dönemine baktığımız zaman yaklaşık iki yıl, yani daha doğrusu üç yıla yakın diyelim görevde bulundu. Nedir? Mesela sıkıntılar, Türkiye milli takım olarak Euro iki bin yirmide sıfır çekti. Yine Yıldırım Demirören zamanında iki bin on altıda gruptan çıkamamıştık. iki bin yirmide sıfır çektik. Pandemiden dolayı geçen sene lig düşme kaldırıldı. yirmi bir takımla oynadık. Yoğun maç trafiğinden dolayı sakatlanmalar arttı. Avrupa kupalarında en başarısız dönemimizi geçirdik. Yine bakıyoruz bu yıla geldiğimiz zaman Şubat ayında bitmesi gereken yayın ihalesi hala bitmedi. beş yıl öncesinin üçte bir fiyatına yayın ihalesine teklifler geldi ve buna rağmen bir sonuca ulaşmadı. Yine pandemi döneminde hakikaten kulüpler çok zor duruma düştü. Özellikle amatör kulüpler, sadece kulüpler dediğimiz zaman Süper Lig kulüplerini anlamayalım. Çünkü federasyon aynı zamanda Türkiye'de oynanan bütün futbolun patronu. Amatör kulüpler, ikinci lig kulüpleri, üçüncü lig kulüpleri çok zor duruma düştüler. Federasyon bunlara mali destek konusunda da yetersiz kaldı. Ve geriye dönüp baktığımız zaman iki bin on ikide başlayan tamamen saraya, Erdoğan'a yakın isimlerin başkanlık döneminde on yılı geride bıraktık ve bu on yıl içerisinde Türk futbolu sürekli tartışılan, sürekli değer kaybeden bir hale geldi. En son işte sekiz Mart'ta Cüneyt Çakır, Fırat Aydınus gibi on üç hakem bir anlamda hakemlik kariyerleri bitirildi. Sezon sonuna kadar sözleşmeler iptal oldu ve Türkiye'nin yetiştirdiği en marka hakemler bir anda yeşil sahalardan uzaklaşmış oldu. Kulüp başkanlarının hiçbir zaman federasyonla ilişkileri iyi olmadı. Yine Nihat Özdemir'in açıklamalarından görüyoruz. yirmi tane başkan içeri giriyor. İçeride farklı konuşuyor, dışarıda farklı konuşuyor diyor. Hakem hataları, Merkez Hakem Kurulu'nun başkanına Ferhat Gündoğdu'nun getirilmesi, hakemlikten gelmeyen bir ismin getirilmesi. Bunlar hep Nihat Özdemir döneminin hatalar silsilesiydi ve her şeye rağmen yine de ben Nihat Özdemir'i tebrik etmek istiyorum. Göksel Gümüşdağ'dan gelen tekliflere bu kadar direndiyse ki dediğim gibi başında da yayının başında da söyledim. Ümit ediyorum bir gün bu tekliflerin neler olduğunu, baskıların neler olduğunu kamuoyuna açıklar ve gelecek ismi de çok daha zor günler beklediğini şimdiden söylemek mümkün. Çünkü bitmeyen bir yayın ihalesi var. Eğer sezon sonuna kadar yayın ihalesi de neticelendirilmezse hakikaten Türk futbolu yeni başkanla beraber kaosa uyanmış olacak Haziran ayındaki seçimler sonrasında.
Evet, ağzına sağlık Hasan Cücük. Teşekkür ediyoruz. Ee, Ramazan Ramazan sana futbol konuşturuyoruz ama artık yapacak bir şey yok. Program çekmeye devam edeceğiz. İzleyicilerimize de bizi izledikleri için teşekkür ederiz. Önümüzdeki haftalarda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.